Arkadaşlar, ben Nel. Bugün videomuzda arkadaşlar ne yapacağız? <clears throat> Evet. Bu oyunun ismi arkadaşlar Special Forces Group 2 arkadaşlar. <clears throat> Abone ve like olun arkadaşlar. Evet. Niye mi oldu? Hemen bitti savaş. Şunlar alalım alalım arkadaşlar. Bunları alalım alalım. Sen de gel. Aldık bunları. Şimdi arkadaşlar başka ne oyunu çeksem diye düşünüyorum. Bunlar çok kötü vuruyorlar. 6700 para var mı? Ya hile mi yapıyorum? Bu ne? Öl. Oo, vuracağım şimdi. Ama vurulmuyor. Ama bana gizlenemezsin. Seni böyle öl. Gel gel. Oradasın. Hayır. Olamaz. Neredesiniz? Çıkın ortaya. Bu bizden. Hayır, kim o? Kim o? Kim vuruyor bana? <clears throat> Kim vuruyor oğlum? Sen mi vuruyorsun? Hayır, bu değil. Orada. Adam orada mı? Oley. Antiteröristler biziz. Evet, biz kazandık. Biz kazandık. Oley oley oley. Evet. Gelin. Buraya niye çıktınız siz? Gel buraya. Çıkmasaydınız buraya. Burası bizim. Oo, gel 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 gel. Alırım ben seni. <clears throat> Ay, sen istedin. Sen istedin. Sen istedin. Çok kötü, çok kötü. Bunlara bizim bir şey yapmamız gerek. Ya hadi hadi git artık, git artık sen buradan. Git git git. Ya olamaz, bunun canı yok. Evet, canı var. Biz de gittik ya. Of. Olması gerekmiyor bunun. Olmama, olmama, olma. Evet arkadaşlar, <laughs> böyle oluyor. Teröristler kazandı. Hayır hayır, elimize veremeyiz. Elimize vermeyeceğim. Oo, gelin buraya. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Sizinle kapışacağım. Kapışacağım sizinle. Sona kadar, mücadeleye kadar. Olamaz. Tarihinde vurdu. Aha. Ama olmaz ki ya. <laughs> Hayır, olmaz. Olmaz arkadaşlar. Olmaz olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Ama kim vuruyor? Sniper'cı var orada.
Onu da bulmamız gerek. Hadi. Bak sniper'cı var. Onu bulmam gerek. Kim yapıyor bunu? Ama <laughs> olmaz böyle ya. Of of. Turistler kazandı. Tamam. Onlar veremiyoruz. Alamıyoruz. Alamıyoruz. İyi, gelin buraya, gelin buraya. İyi. Gelin gelin. Korkmayın. Tabancayla daha iyi vuruluyormuş ha. Bir şey fark etmiyorlar. Ama buradan fark ediyorlar. <laughs> Evet yine şehit düştük. Olamaz, şehit düşüyoruz ikide bir. Şehit düşüyoruz arkadaşlar, yardım edin. Abone olun. Abone olun. Oley oley. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Ama olmaz ki. Bak. Bunun canını göstermiyor ki. Canını gösterse tamam. Ama canını göstermiyor. Yeni tura geçelim. Olamaz. Kaç dakikaya galiba böyle olacak. Heh. Gel buraya. Tamam, bu gitti. Bu gitti. Ne yapsak? Yapsak. Buraya gel. Sen gel buraya. Oley alamadık. Aa, bu ya, <laughs> ya bu ne ya? Öyle saçma. Sen bizi vuruyordun değil mi? Silahını almıştık. Gel. Gel buraya, gel buraya. Hayır olamaz, hayır olamaz. Ya gözüm kararıyor. <laughs> Oh, ölmedi. Sen vuruyordun değil mi böyle? Böyle vuruyordun değil mi? Senin... Hayır olamaz. Saklanıp durmayın şu köşeye ya. Of. Bizi öldür. <clears throat> Arkadaşlar ya olmaz ama ya. Olmaz. Ya hiç düşüyoruz. Hiç düşüyoruz. Arkadaşlar abone olun. Gel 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 gel. Ya of.
Ya bu kaç can ya? Sözü nasıl yapıyorlar? Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. Oldu bile. <laughs> Ya of. Nasıl vurabilirim ya? Ölümsüzlük hilesi olsa keşke. Bak. Şehit düşme asker, şehit düşme. Senin canın bir tane, bir tane vurunca şehit düşüyor bu. Ya hadi ya. <clears throat> Gel gel gel. <clears throat> Bay bay. Arkasında ben varım. Sen kim tutuyorsun oğlum? Senin arkandan mı birisi var? Gel, bu da sensin. <laughs> Ya iki kişi öldürüyoruz. Silahla paramız bitiyor. Olamaz, olamaz. Olamaz. Hayır olamaz. Alamıyorum. Silah alamıyorum. Silah alamıyorum arkadaşlar. Evet, silah almam gerek benim. Benim arkadaşlar silah almam gerek. Silah alamıyorum. Neden alamıyorum? Bunun bana nedenini yazın. Soru cevap anahtar bilmem ne de. <laughs> Ya. Aa, bak. Bak. Koruma var arkasında bunun. Kim koruyor oğlum seni? Kim koruyor? Şşt, ne bak. Arkadaşlar nasıl oluyor ya bu? Bütün emekler buna gidiyor. Ama bak. Canımı sıktırma. Alırım senin böyle silahını. Hem de böyle de alırım. Aha. LPG mi bu? Yok. LPG gaz. Hayır olamaz. Git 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 git. Olamaz. Bunlar gitsin. Alırız. Alırız biz bunları. Bunları alamayız galiba. Canımız azalıyor. Bir tanesini şuradan vur. Tam bir tanesini şuradan vur. Şuradan vur. Başka kim kaldı? Bak burası sürüyle doluyor. Şunlar gel gel gel. Of. Hepsinin yanına azaltıyorum kardeşim.
Ya inşallah kar gelir. Ha, zaten burası karnava. Ha burası dedim arkadaşlar. İnşallah buraya kar gelir. O 3D sınıfı. Saldırın. Saldırın çocuklar. Saldırın çocuklar. Saldırın. Oo. Ha, gitti. Başka kim kaldı? Ama bak. Saklanıp durma. Durma. Bak burada buldum onu. Buldum. Gel gel. Tam bitti. Burada ne var? Koklayalım, ne var? Hiçbir şey yok. Buraya niye saklanıyoruz? Saklanmayın. LPG'yi bulduk. Adam gitti bile. Şuradakini alalım. Bu gitti. Başka kim kaldı? Of, bak şurası. Şunları da alalım. Ama şuradaki yelken gibi bir şey var. Geliyorum şimdi sizin. Tamam. Oley, kazandık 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 arkadaşlar. Bunu niye kullanmıyorum? Güçsüz. Oo. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Gel buraya, gel gel gel. Gel gel. Sen bu gitmiş. Oley oley, biz kazandık, atla atla atla. Hayır olamaz ya. Of, kalbe bastık. Basma kalbe. Basma kalbe. Gidiyorum. Nani nani. Olamaz olamaz olamaz. Siz vermeyeceğim. Bir tane asker şehit olursa hırçınımı sizden çıkartırım. Gel buraya. Ya <laughs> olamaz ya. Kullanma şunu. Kullanma şunu. Beceriksiz. Daha bir şey yapamıyorsunuz. Daha bir şey yapamıyorsunuz. Ya ben bundan sıkıldım ya. Arkadaşlar bu dursun mu? Ayarlara girelim. Yani şimdi ne yapalım? Biz Türk'üz. Olmuyor ki. Takım dengesi. Dost ateşi yok burada. Dost yapmayalım. Geri girelim. Devam edelim. Tamam. Önemli bir şey değil bu. Evet, şunu alalım. Gel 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 gel. Tamam, bu gitti. Of. Sürü var oğlum arkamda.
Tamam hadi yok ol kan, yok ol kan, yok ol kan. Hile biliyorum. Dünyada ilk hile. Hayır, ilk hile değil. Gel buraya gel. Ne düşman mı? Bak buraya atlayacak. Atlayamadık. Ya oradan oraya atladın da zıpladın. Yapma ya. Uğraşamadım. Öl, öl. <clears throat> Ya olmaz. Sıkıştım. Sıkıştık. Oh. Kurşunu sizden alacağım. <clears throat> Ya. Beni şehit etmeyin boş yerine. <clears throat> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünkü